Ferdi Tayfur'un şarkılarıyla büyüdük. Ferdi Tayfur'un sinemalarındaki karakterini izleyerek kendimize örnek aldık.
Kahramanmaraş'ta yaşayan Murat Erdem, 1970'lerin nostaljik ruhunu yaşatan tarzıyla tanınıyor. Tayfur'a olan hayranlığıyla bilinen Erdem, geçmişe duyduğu özlemi yaşam tarzına yansıtarak nostaljik bir atmosfer oluşturan bir sima haline geldi. Ferdi Tayfur'un ölümü sonrası duygularını paylaşan Erdem, onun kişiliği ve karakterine olan sevgisini dile getirdi. Sokaklarda sıklıkla eski dönemleri hatırlatan kıyafetleri ve Ferdi Tayfur şarkılarını mırıldanmasıyla tanınan Erdem, Tayfur'un kaybını ailesinden birinin kaybı olarak nitelendirdi.
Dün akşam da televizyonlarda ölüm haberini aldım ve çok üzüldüm. Gerçekten Türk sinemasının emektarı, büyük bir ustası, çınarını kaybettik. Bir Ferdi Tayfur daha gelir mi? Kesinlikle asla bir Ferdi Tayfur daha gelmeyecek. Buradan sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyorum. İnşallah sağlığında gitmek, tanışmak nasip olmadı. İnşallah cenazesine katılarak hasretini gidereceğiz. Buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten çok üzüldük. Yani ben bir Ferdi Tayfur hayranı olarak onun kişiliğini, karakterini kendime örnek alarak yani çok üzüldüm ben. Ailemden birini kaybetmiş gibi şu an içimde acısı var Ferdi Tayfur'un. Ama dediğim gibi ölüm herkesin başına gelecek. Allah rahmet eylesin. Bu dünyada gerçekten 7'den 70'e insanların gönlüne bence taht kuran bir insandı. Karakteri olsun, yapısı olsun, kişiliği olsun. İnşallah bundan sonraki sürecini şarkılarını yaşatarak, kişiliğini, karakterini yaşatarak gönüllerimizde taşıyacağız.
Gece hayatım bitti, kadehi yere attım. En sonunda başardım, sigarayı bıraktım.